mister Olympia öncesi yapılan sıralamalı tahmin videolarını hep saçma bulmuşumdur. Bir vücutçunun geçmiş performanslarına bakarak o yarışmaya nasıl geleceğini kestirebilmek imkansız sonuçta. Phil Heath'in iki bin dokuzda yaşadığı gibi bir gece önce gıda zehirlenmesi geçirebilir, koçu hesaplama hatası yapıp koca bir hazırlığın içine edebilir veya aklımıza gelmeyecek başka sebeplerle beklenenin çok altında bir görüntüyle sahneye çıkabilir. Evet, tahmin videoları saçma ama bu çok eğlenceli oldukları gerçeğini değiştirmiyor. iki bin yirmi üç Klasik Fizik Olimpiyaya katılma hakkı elde eden ve Orlando'ya ulaşabilen sporcuların hepsi yüzde yüz formla podyumda yer alırlarsa bence ilk on şöyle şekillenebilir. onuncu sıraya Optimum Pro şampiyonu olan Brezilyalı Eric Wildberger'ı koydum. Bu bacaklara bakınca kendisinin iki bin yirmi ikide men's fizikçi olduğuna inanmak zor. Bu kategori geçişini en başarılı şekilde gerçekleştiren sporcunun Logan Franklin olduğunu düşünüyordum. Ama Eric fikrimi değiştirdi. bir seksen yedilik devasa bir çerçeve, derin bir vakum, ayrımlı büyük quadricepsler, taraklı kalçalar, kalın bir göğüs, detaylı bir sırt, çocukta her yol var. Bana göre en büyük eksiği koltuk altı. Önden ve arkadan çift biceps pozlarında daha iyi bir V şekli sergilediğinde ilk onun demirbaşlarından biri olacaktır. dokuzuncu sıraya Saudi Pro şampiyonu Mike Sommerfeld'i koydum. Alman sporcu geçen sene çok kötü bir formda yakaladığı Terrence Ruffin'e tekmeyi vurup beşinciliğe yerleşmişti. Mike önden çoğu klasik fizikçinin anca rüyasında görebileceği kadar estetik bir şekle sahip ama yandan ve arkadan verdiği pozlar için aynı şeyi söylemek zor. Kas gelişimi olarak komple bir görüntü sergilemenin vücut yapısından daha önemli olduğunu düşünenlerdenim. Sırtı ilk ona koyduğum tüm sporcuların gerisinde ve son fizik güncellemelerine baktığımda bu konuda göze batan bir fark göremedim. Ayrıca en kondisyonlu halinde bile çok sert ve derin bir görüntü sergileyemiyor ki böyle bir kadroda bu büyük bir handikap. sekizinci sıraya Europa Pro şampiyonu Wesley Vissers'ı yerleştirdim. Hollandalı sporcu geçen sene de aynı sonucu elde etmişti. Yani kategorideki pozisyonunu korumuş olacak. Wesley'nin fizik olarak Arnold'u andırması, yan durarak çift biceps gibi old school Arnold pozlarına rutinlerinde yer vermesi onu seyircinin favorilerinden biri haline getiriyor. Kendisini İspanya'da zafere taşıyan paket kesinlikle geçen seneye göre daha gelişmişti. Kariyerinin en keskin kondisyonunu yakalamıştı. Ön bacaklarına ciddi kütle eklemişti. Ayrıca üst ve orta sırtının kalınlığını arttırmıştı. Ben de şahsen kendisini izlemekten büyük zevk alanlardan biriyim. Ama yüksek kanatları, yapı olarak kalın duran beli, yeterince detaylı olmayan alt sırtı, kalçası ve arka bacakları Olimpiya hakemlerinin gözünden kaçamayacak kadar önemli eksikler.
yedinci sıraya Suriye asıllı İngiliz Michael Daboul'u koydum. Daha önce iki kez üst üste Birleşik Krallık Arnold Classic şampiyonu olan Michael, bu yıl I F B B Pro Lig'in en prestijli yarışmalarından olan Pittsburgh Pro ve New York Pro'yu kazanarak kariyerini yeni bir aşamaya taşıdı. Bu sebeple geçen sene onuncu olduğu olimpiyada üç basamak yükselerek ilk altının kapısına dayanacağını düşünüyorum. Michael'ın çok klasik hatlara sahip olmadığı aşikar ama bu eksiğini dengeli gelişimi ve akıllara zarar kondisyonuyla bertaraf etme konusunda başarılı bir isim. Özellikle arkadan çift biceps pozunu verdiğinde alt sırtında ve kalçasında ortaya çıkan taraklar hazırlık boyunca ne kadar acı çektiğini görsel olarak anlatıyor. Umarım fiziğini sergileme konusunda kendisini geliştirmiştir ve böyle kontrol edilebilir bir konu yüzünden sıralamada düşmez. Altıncı sırada yepyeni bir isim. Meksika'daki Extreme Pro'yu kazanan Brezilyalı Fabio Junior Ramos Vale var. Fabio bu sezon asıl popülaritesini Dubai Pro'da Terrence Ruffin'in arkasında ikinci olarak elde etti ki yarışma sonrası sosyal medyada okuduğum birçok yorumda onun şampiyon olması gerektiği ifade ediliyordu. Karşıt görüşlü bir grup ise Fabio'nun görüntü olarak klasik fizikte uzaktan yakından alakasının olmadığını ve ait olduğu kategorinin bodybuilding olduğunu savunuyordu. Klasik, ucu açık, göreceli bir kavram ve I F B B Pro League neyin klasik olduğunu açıkça tanımlamıyor. Fabio, Dubai Pro'da kütleyi, kondisyonu, sertliği, kuruluğu bir arada çok başarılı şekilde sundu ve hakemler onu mister Olympia sekizincisi olan Wesley Vissers'ın önüne yerleştirerek fiziğini beğendiklerini açıkça belli ettiler. Eksik bir bölgesi yok, beli dar ve sıkı, inanılmaz bir sırta sahip ve ayrıca çok akıcı bir şekilde poz verebiliyor. İlk olimpiyasında dünyayı şok etmemesi için hiçbir sebep göremiyorum. Beşinci sırada iki bin on yedi ve iki bin on sekiz klasik fizik şampiyonu Breon Ansley var. Siyah Kuğu aslında geçen sene elde ettiği dördüncülükten sonra iki yüz on iki pound bodybuilding kategorisine geçeceğini açıklamıştı. Ama birkaç ay önce ağırlık limitlerinin bir miktar arttırıldığı duyurulunca klasikte kalmaya karar verdi. Breon'un yedi pound yani üç nokta bir kilo daha ağır gelme hakkı var ve bu kulağa azmış gibi gelen ekstra kütlenin onda çok farklı bir görüntü yaratacağına eminim. Özellikle kırk üç yaşında olmanın sağladığı kas olgunluğunun üzerine eklendiğinde. Breon kol ve sırt gelişimi olarak kategorinin en iyilerinden biri. Ayrıca onun şimdiye kadar kondisyon ıskaladığına da şahit olan yok. Derin detaylı fiziği, estetiği, poz yeteneği, tecrübesi üç nokta bir kilonun sağlayacağı dolulukla birleştiğinde hala en iyi beş klasik fizikçiden biri olduğunu tüm dünyaya gösterecektir diye düşünüyorum. Gençlerin hype'ına kapılıp siyah kuğuyu hafife alanlar çok büyük hata yaparlar.
Dördüncü sırada Mucize Ayı lakaplı Urs Kalecinski var. Geçen sene üçüncü olan Alman sporcu off-season'da iki yüz yetmiş beş pound yani yüz yirmi beş kiloya kadar çıktı ve onu Orlando'da çok daha hacimli göreceğimize kesin gözüyle bakılıyor. Bence bu yerinde bir hamle çünkü önündeki isimlerin ne kadar iyi olduklarını düşününce işi bir sonraki seviyeye taşıyabilmek için her yarışmasına daha gelişmiş bir pakette gelmesi gerektiği kesin. Urs iki bin yirmi birde daha yirmi üç yaşındayken ilk olimpiyasını dördüncü bitirdi. Bu zaten ne kadar olağanüstü bir yarışmacı olduğunun kanıtı. Ama üst vücudunu alt vücuduyla tam anlamıyla orantılı hale getirmediği müddetçe önü tıkalı. Herkes biliyor ki Mucize Ayı sahneye çıktığında ön bacakları büyük, kavisli ve paramparça, kalçası tarak tarak olacak. Hakemlerin asıl görmek istediği daha büyük kollar, daha kalın bir göğüs, daha geniş ve detaylı bir sırt. Urs'un bu üç konuda da ilk bakışta fark edilir ilerleme sağladığına, ayrıca her zamanki gibi müthiş bir kondisyonla karşımıza çıkacağına eminim. Ama henüz az sonra göstereceğim üç kişiyi yenebilecek seviyede olduğuna emin değilim. Bakın bu izlediğiniz video ikinci olduğu sekiz ay önceki Arnold Classic'ten ve poz rutini boyunca bir kez bile sırtını göstermiyor. Bence bu bile başlı başına henüz kategorinin zirvesine oturmaya hazır olmadığının kanıtı. Üçüncü sıraya iki bin yirmi üçte Dubai Pro'yu ve Legion Sport Fest'i kazanarak tekrar mister Olympia'ya çıkma hakkı elde eden Terrence Ruffin'i koydum. Terrence geçen sene kariyerinin en kötü formuyla gelmişti ve o haliyle bile altıncı olmayı başarmıştı. İki kez mister Olympia ikincisi, iki kez Arnold Classic şampiyonu olmuş bir süperstar olarak Ruff Diesel'ın iki bin yirmi ikiyi insanların hafızasından silip atacağına ve ağırlık limiti artışı sayesinde çok daha dolu gelerek ait olduğu ilk üçe geri döneceğine canı yürekten inanıyorum. Zaten özellikle Legion Sport Fest'te ortaya koyduğu performans içinde yanan ateşin nasıl harlı olduğunu gösteriyor. Hiçbir eksik bölgesinin olmamasını, Yunan heykelini andıran vücut yapısını, arkadan çift biceps pozunu verdiğinde granit gibi sert gözükmesini sağlayan kondisyonunu falan bir kenara koyuyorum. Neredeyse tüm rakipleri ondan daha büyük, daha geniş, daha uzun boylu olmasına rağmen bu sporda bu kadar ileri gidebildiyse poz rutinini izlerken insanın ağzını açık bırakan vücut hakimiyeti sayesinde. Ben bu videoyu izlerken müzik eşliğinde kaslarını sıkan bir vücutçu değil, en küçüğünden en büyüğüne tüm bölgelerinin mutlak kontrolüne sahip, hepsinin mükemmel bir ahenk içerisinde su gibi akmasını sağlayan bir sanatçı görüyorum. Ve bu sanatçının hak ettiği yer en kötü üçüncülük. Klasik fizik iki bin on altı yılında bin dokuz yüz yetmişlerin yarışmacılarının fiziklerine duyulan özlem ve hayranlıktan doğdu. Ama şunu unutmamak lazım ki klasik fizik vücut geliştirme çatısı altındaki bir kategori ve klasik fizikçiler de aslında birer vücutçu. O yüzden daha büyük olanın, daha çok yer kaplayanın bir adım önde olacağını düşünmemek saflık olur.
Tabi göze hitap eden estetik hatlara, komple bir kas gelişimine ve tüm bunların net bir şekilde görülmesine imkan verecek seviyede bir kondisyona sahipse. Brezilyalı Ramon Rocha Querioz, yani tüm dünyada bilinen adıyla Ramon Dino, bunların hepsini bünyesinde barındırıyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda ilk yarışma düzenlendiğinden beri Mart'taki Arnold Classic'i kazanan sporcu yılın devamındaki mister Olympia için en büyük tehditlerden biri olarak görülür. iki bin yirmi üç de bu yıllardan biri ve Arnold Classic şampiyonu Ramon'un geçen seneki ikincilik pozisyonunu koruyacağını düşünüyorum. Az önce bahsettiğim ağırlık limiti artışı sadece Terrence ve Breon'u değil Ramon'u da kapsıyor. Ama uzun boylulara tanınan ekstra hak iki pound, yani yaklaşık bir kilo. Bazen bir öğünde fazla kaçırınca ertesi gün tartıdaki sayı bir kilo arttığı için biz bunu hafife alıyoruz. Ama vücutçular ve vücut geliştirme koçları bu ufacık ağırlıklarla süper işler çıkarabiliyorlar. Ramon boyuna göre belirlenen limiti doldurmuş durumda. Hatta geçen seneki mister Olympia'da az kalsın tartıyı tutturamıyordu. Ama bu bir kilo sayesinde zayıf noktaları olarak kabul edilen göğüslerini daha kalın, kanatlarını daha geniş hale getirmiş olarak podyuma çıkarsa şaşırmam. Hele ki tüm rakiplerinin aksine bir fizik güncellemesi dahi paylaşmamış olması kendisinden olan beklentimi daha da yukarıya çekiyor. Birinci olmasını beklediğim isim Chris Bumstead. Çok şaşırdınız değil mi? Şu anda Chris dışındaki hiçbir mister Olympia şampiyonunun unvanını koruyacağına kesin gözüyle bakılamıyor. Men's Physique Olympia şampiyonu Erin Banks'in toplam bir seneyi bile yenilmeden geçiremeyişini, Legion Sport Fest'te geçen senenin altıncısı Kyron Holden'a yenilişini daha yeni izledik. Open Bodybuilding'de İranlılar dışında neredeyse kimse Hadi Choopan'ın tekrar kazanabileceğine inanmıyor. Çoğunluk birincilik savaşının Derek Lunsford ile Samson Dauda arasında geçmesini bekliyor. C B U M'ın iki bin yirmi üçü de kazanıp beşinci şampiyonluğunu alıp alamayacağı ise sanki bilimsel yöntemlerle kanıtlanmış bir gerçekmiş gibi hiç sorgulanmıyor dahi. Geçen sene hakemler Chris Bumstead ile Ramon Dino'yu prejudging'in sonunda ayrı bir call-out'a almışlar. Finallerde ikisinden birini seçeceklerini tüm dünyaya göstermişlerdi. Evet, Ramon da çok iyiydi ama bana göre yakın bile değillerdi. Hem de Chris'in sonradan itiraf edeceği üzere bir bisepsi yırtıkken. Chris'in yenilmez olarak görülmesini sağlayan sadece kategorinin en kütleli adamlarının başında gelmesi değil. Daha yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında olmasına rağmen sergilediği inanılmaz detay, ayrım ve kas olgunluğu. Yandan göğüs pozu verdiğinde öndeki bacağında ortaya çıkan derin kesiklere, uzak göğsündeki taraklara bakın. Bunun henüz kategoride bir benzeri daha yok. Chris geçen sene söylediğine göre boyu için belirlenen ağırlık limitinin hala altındaydı. Dünyanın bir numaralı vücut geliştirme koçu Hany Rambod ile geçirdiği tam kapsamlı bir off-season sonunda limiti ağzına kadar doldurduğunu, sonradan eklenen bir kiloluk ekstra hakla beraber de podyumda bir Open Bodybuilding yarışmacısını aratmayacağını düşünüyorum. En azından sürekli paylaştığı Most Muscular pozundaki görüntüsü beni böyle düşünmeye itiyor.
Çok büyük bir aksilik olmazsa haftaya Kanadalı'nın kariyerinin en iyi formuyla sahneye çıkıp beşinci kez kral seçildiğine şahitlik edeceğiz. Yayını izlemek için yetmiş beş dolar ödedim. Sadece Chris değil, herkes en iyi formuyla gelirse sevinirim.